Basamak değeri ve sayı değeri kavramlarına bakacağız şimdi arkadaşlar. Sayı değeri bulunduğu basamağa bakmaksızın sayının okunuşu arkadaşlar. Yani şurada yandaki örnekte bakıyorsak şuradaki sayı değeri 6'dır. Buradaki 3'tür, buradaki 4'tür. Hiç basamaklarına falan bakmıyoruz. Sadece ne görüyorsak onu söylüyoruz. Ama basamak değeri farklı arkadaşlar. Basamak değeri o okuduğunuz sayıyı bir de bulunduğu basamağın değeriyle çarpmanız gerekiyor. Yani basamak isimlerini öğrenmiştik biz sizde. Mesela 9 burada birler basamağında. 9'un sayı değeri 9'dur arkadaşlar. Ama basamak değeri nedir? 1'dir. Birler basamağında olduğu için. 9 ile 1'i çarparsanız basamak değerini bulmuş olursunuz. Benzer şekilde bakın 2'nin sayı değeri sadece 2'dir. Ama basamak değeri nedir? Onlar basamağında olduğu için arkadaşlar 10 ile çarpmanız lazım. 2 çarpı 10'dan 20 olacak. Benzer şekilde bakın şuradaki 6'yı ele alalım. 6'nın sayı değeri arkadaşlar 6'dır. Ama bulunduğu basamak acaba hangisi? Bakalım şimdi. Burası milyonlar bölüğü. Milyonlar bölüğünün ilk basamağının adı da 1 milyon. Yani milyonlar basamağı. Milyonlar basamağının değeri arkadaşlar 1 milyondur. Bakın 1 milyonda 6 tane 0 var. Bir de 1 var. Bunu çarpacaksınız. O zaman bunun basamak değeri ne olacakmış? 6 milyon olacakmış. Peki hemen şuradan bir tane daha seçelim. Bakın şu 4'ü seçtik. 4'ün sayı değeri gördüğümüz sayının kendisiydi. Bakın 4 sayı değeri. Peki bulunduğu basamağın değerine bakalım arkadaşlar. Bu 10 binler basamağında bulunuyor. 10 binler basamağı nasıl yazılır? 10 bin nasıl yazılır? Şu şekilde yazılır. 4'ü 10 binle çarptığınız zaman arkadaşlar buradan da 40 bin gelecek bunun basamak değeri. Hemen bir örnekle pekiştirelim öğrendiklerimizi. Bakın bize bir sayı vermiş, altını da çizmiş. Bu altı çizili yer arkadaşlar sayı değerini soruyor. Sayı değeri sayının gördüğümüz değeriydi arkadaşlar. Yani 4 görüyoruz burada. Sayı değeri ne olacak? 4 olacak. Peki basamak değeri neydi? Gördüğünüz sayıyı bulunduğu basamağın kendi değeriyle çarpmaktı. Hangi basamakta bulunuyor? Bakalım bir kontrol edelim. Buralar zaten birler bölüğü. Buralar binler bölüğü. Bu da arkadaşlar milyonlar bölüğünün ilk basamağı olduğu için milyonlar basamağı olacak. Peki milyonlar basamağının basamak değeri nedir? 1 milyondur.
O zaman 4 ile 1 milyon çarptığınız zaman arkadaşlar bunun cevabı 4 milyon gelecek. Peki aşağıdakine bakalım hemen. Ne görüyoruz? 3 görüyoruz. Sayı değeri 3'müş. Peki birler basamağının arkadaşlar sayı değeriyle basamak değeri birbiriyle aynısıdır. Neden? Sayıyı bulunduğu basamağın değeriyle çarpacaktık. Bulunduğu basamak zaten 1'dir bunun. Cevabımız 3 çıkacak. Peki bakalım buradaki sayının sayı değeri neymiş? Hemen ne görüyoruz burada? 1 görüyoruz. Sayı değerimiz 1'miş. Peki basamak değeri için bu gördüğümüz sayıyı bulunduğu basamakla çarpacağız. Peki milyonlar bölüğünde yer alıyor bakın. Milyonlar, 10 milyonlar, 100 milyonlar. O zaman 100 milyon nasıl yazılır bakalım. 100 milyon arkadaşlar şöyle 8 sıfırlı 9 basamaklı bir sayı. Peki çarptık bunu. Kendisi olacak zaten 1 ile çarpıyoruz. O zaman cevabımız 100 milyon olacak. Peki hemen alttakine bakalım. Kalem rengimizi de değiştirelim. Burada ne var? 9 görüyoruz. Sayı değerimiz 9. O zaman 9'u hazırladık şöyle. 9 çarpı basamak değerimiz ne acaba? Bakın yine milyonlar bölüğündeyiz. Milyonlar basamağı, 10 milyonlar basamağı. O zaman 10 milyonla çarpacağız bunu. Buradan cevabımız 90 milyon gelecekmiş. Bakın ne kadar büyük değil mi basamak değerleri? Sayı değerleri ise baktığınız zaman gördüğünüz sayının aynısı. Altı çizili burada ne var arkadaşlar? 0 var. Dikkat edin bakın 0'la ben bunun basamak değerini çarpacağım. Basamak değeri 100 binler basamağı ama ben yazayım yine de. 0'la neyi çarparsanız çarpın sonuç ne çıkacak? 0 çıkacak. Demek ki buradan neyi öğreniyoruz? 0'ın sayı değeriyle basamak değeri birbiriyle aynı arkadaşlar. Hemen son örneğimize bakalım. Burada siz 8'i görüyorsunuz. Sayı değeri o zaman 8. Hemen hazırlayalım. 8 çarpı bulunduğu bölük arkadaşlar binler bölüğü bakın. Binler bölüğünün de ilk basamağı. Binler basamağıdır. Bu basamağın değeri ne o zaman? 1000. Peki bu sayının basamak değeri nedir? Çarptık hemen. 8000 olacakmış cevabımız. Doğal sayıların karşılaştırılmasıyla devam ediyoruz arkadaşlar. Bakın karşılaştırırken ilk olarak neye dikkat edecekmişiz? Basamak sayısı fazla olan sayı büyüktür. Zaten biz bunu biliyoruz değil mi? Bakın burada kaç basamaklı bir sayı var? 7 basamaklı bir sayı var. Burada 8 basamaklı bir sayı var. Doğal olarak haliyle Ne olacak? 8 basamaklı sayı daha büyük olacak. Peki basamak sayıları eşit ise demiş bakın. Soldan başlayarak aynı basamaktaki sayıları karşılaştıracağız. Soldan başlamamızın amacı ne arkadaşlar? En büyük basamağı karşılaştırıyoruz. Bakalım burada 6 ile 6 eşitler. Bir sonraki basamağa geçeceğiz. 3 ile burada da 3 varmış. 3'ü karşılaştıracağız. Aynılar. Bir sonraki basamağa geçeceğiz o zaman. 0 ile 0 bakın hala aynılar. Sonrasında arkadaşlar bir sonraki basamak. Buradaki 5'e bakacağız. Burada 4 var, burada 5 var. 5 daha büyük olduğundan dolayı buraya büyüktür işareti koyacağız. Hiç sayının geri kalan kısmına bakmayacağız arkadaşlar. Burada eğer karşılıklı karşılaştırdığımız basamaklardan hangisi daha büyükse ona doğru okumuzu büyüktür işaretini koyacağız. Hemen yan taraftaki örneklere bakalım. Şimdi sayıların ilk olarak basamak sayılarına bakalım. Burada 8 basamaklı bir sayı var. Burada 7 basamaklı bir sayı var. 8 basamaklı sayı 7 basamaklı sayıdan daha büyük olacaktır arkadaşlar. Peki ikincisine bakalım. Şimdi yine burada 8 basamaklı sayı var. Burada 9 basamaklı bir sayı var. O zaman hangisi daha büyüktür? 9 basamaklı olan daha büyüktür. Bu işareti böyle koyacağız. Ne olacak bir okuyalım. 80 milyon 909 bin 23 sayısı küçüktür 784 milyon 8965 sayısından. Peki devam edelim. Hemen basamak sayılarına bakıyoruz arkadaşlar. 9 tane var. Burada da 9 tane var. O zaman ne yapacaktık? Şimdi tek tek basamaklarını karşılaştıracağız. Birinci basamakları 7. Gitti bunlar. İkinci basamakları 9. Aynılar. 0 bakın yine aynılar. Daha sonraki 0. Bu da 0. Bakın bu 0. Bu 8. 8 sıfırdan daha büyüktür. O zaman ne diyeceğiz arkadaşlar? Burası küçüktür bundan. Peki hemen kontrolümüzü yapıyoruz arkadaşlar. 9 basamaklı bir sayı. 9 basamaklı bir sayı. Ne yapacağız o zaman? Sayıları tek tek kıyaslayacağız. 1 var, 2 var. 1 2'den küçüktür. O zaman buraya küçüktür koyacağız. Hemen bir sonraki soruya bakıyoruz arkadaşlar. Ne demiş burada? Yine 9 basamaklı. 9 basamaklı. Kıyaslayalım hemen. Bakın burada 7'ler aynı. 0'lar aynı. 9'lar aynı. 8 aynı. 2 aynı. 7 aynı. Bakın birler bölüğüne kadar geldik arkadaşlar. Burada 8 var. Burada 7 var. 8 7'den büyüktür. O zaman okum bu tarafa dönecek arkadaşlar. Peki aşağıda ne yapmış? Aşağıda bir örnek daha vermiş. Burada bakın 7 basamaklı demiş. Burada da yine kaç basamaklı?
8 basamaklı. Bu örneği kendisi çözmüş. Konumuzla ilgili son örneklerimiz arkadaşlar. Bakalım 6. soruda bize demiş ki 7, 2, 4, 9, 6, 0, 8 ve 5 rakamlarını birer kez kullanarak yazılabilecek 8 basamaklı en küçük sayı. Şimdi bana 8 basamaklı diyorsa benim 8 tane çizgi çekmem gerekiyor arkadaşlar, bakalım. Bunları da bölüklerine göre ayıralım. Hemen bakın şöyle aralarına nokta koyuyorduk. Artık hazır şablonumuz. Şimdi bana ne demiş arkadaşlar? Birer kez kullanacağız ve en küçük olacak. Peki en küçük olması için başa 0 yazabilir miyim? Yazamam. Başa 0 yazarsam 7 basamaklı bir sayı olur. O zaman 0'dan daha büyük bir sayı bulmam lazım ama diğer sayılardan da küçük olacak. 2 sayısını buraya alabilirim. Peki 2'yi kullandım bakın. Daha sonra arkadaşlar 0'ı artık kullanabilirim. Kullandım. Peki daha sonrasında ne yapacağız? Küçükten büyüğe doğru sıralayacağız. Peki 0'ı da kullandık. 4 var. 4'ü yazalım. 5 var, 5'i yazdık. 6'yı yazalım. 7 var. Onu yazdık. 8 var ve 9 var. Bunu da yazdık arkadaşlar. 8 basamaklı, rakamları farklı ve en küçük sayı oldu. 7 basamaklı en büyük sayı demişim. Benim 7 tane o zaman ne çizmem lazım? Boşluk çizmem lazım bakalım. Hemen bunları da basamak değerlerini bölüklerini ayıralım şöyle arkadaşlar. Ayırdık. En büyük sayı demiş. En büyük ne yazabilirim o zaman başa? Hemen şurayı da silelim ki bir daha okunsun buralar. Evet, en büyük ne yazabiliriz buraya? En büyük 9 yazabiliriz. O zaman 9'da başlıyoruz. Peki bana başka bir kural dememiş arkadaşlar. Ne demiş? En büyük sayı olsun demiş. Bir de zaten mecburen birer kez kullanacağız bunları. Bundan sonra sayıları böyle büyükten küçüğe doğru yazabilirim. 8, 7, 6, 5 var. 4 var. Bakın 3 yok. 2 var. O zaman sayımız 9.876.542 olacakmış. Peki burada bir kural daha söylemiş. Bak. 40 milyondan büyük en küçük sayı. Şimdi 40 milyondan büyük olacak. 40 milyon 8 basamaklı. Zaten 8 tane sayım var. Böyle 8 tane benim yine boşluk çizmem lazım. Peki o zaman yine bölüklerini ayırdım bunu. 40 milyondan büyük olacakmış. Tamam. Ama en küçük olacakmış. O zaman benim 40 milyona çok yakın bir sayı yazmam lazım. Yine burası 4 olsun arkadaşlar. Peki 40 milyondan büyük olacak ve en küçük olacak. Tamam, yine sıfırla devam edelim en küçük olacağı için. Daha sonra neyi seçeceğiz arkadaşlar? Bakın 4'ü kullandım. 0'ı kullandım. 2'yi kullanabilirim.
Ve daha sonra arkadaşlar sırasıyla yazarız. 2'yi de kullandık. Artık 4'ü de kullanmıştık zaten. 5 var, 6 var. Daha sonra 7 var, 8 var, 9 var. Otomatikman zaten 40 milyondan büyük bir sayı elde etmiş olacağız. Rakamları farklı yazmak zorunda olduğumuz için ne olacakmış o zaman? 40 milyondan büyük en küçük sayı 40 milyon 256 bin 789 olacakmış. Hemen 7. sorumuza geçelim. Aşağıdaki soruları cevaplayınız demiş. 9 basamaklı en küçük doğal sayı. Hemen yazalım, 9 tane böyle çizgi çekelim. En küçük sayıyı soruyor arkadaşlar. Sıfırla başlayamayacağız zaten. Ne yapacağız? 1 yazacağız. Bakın rakamları farklı falan dememiş. O zaman ne yapacağız? Bunları sıfırla doldurabilirim. Ne olacakmış cevabım? 100 milyon olacakmış. Peki 8 basamaklı demiş. Şimdi 8 tanesini hazırlayalım hemen. O zaman 8 basamaklı bunu hallettik. En büyük olacakmış ve çift doğal sayı olacakmış. Peki yazalım. En büyük olacağı için buralarına ben 9 9 doldurayım hemen. Rakamları farklı dememiş çünkü. 9, 9, 9, 9. Yalnız bakın bize ne demiş? En büyük demiş ama bir kısıtlama koymuş. Çift olacak demiş. Ben buraya da 9 yazarsam tek olur. Biliyorsunuz arkadaşlar 1, 3, 5, 7, 9 sayıları tek sayılar. Ben ne yazmam lazım o zaman? Çift olan bir sayı yazmam lazım ve en büyük olması lazım. 8 yazacağım. O zaman 99 milyon 999 bin 998 olacakmış benim sayım. Peki yine bize ne demiş bakın. Burada rakamları farklı 7 basamaklı. Bu 7 basamaklı işini halledelim hemen. Kafamızı kurcalamasın. Bunu artık görmezden gelebiliriz. En büyük diyor ve rakamları farklı diyor. Tamam, en büyük olduğu için ben 9'dan başlayıp 9, 9, 9 gidemiyorum. Neden? Rakamları farklı dediği için ne yapacağız? 8, 7, 6, 5, 4, 3 diye gideceğiz arkadaşlar.